Merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz diyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Survival Let's Play ee, başka bölümde daha karşınızdayız. Öncelikle nasılsınız? İyi olduğunuzu umarak devam ediyorum. Öncelikle hmm, iyisinizdir umarım tabii ki de. İyi olduğunuzu umarak değil, iyi, iyi, oldu, iyi olduğunuzu ümit ederek veya daha fazla hangi kelime varsa neyse işte siz anladınız işte. Şimdi durumlar şöyle. Durumlar şöyle. Durumlar ne? Burada cobblestone işi yok bir kere. Durumlar bu. Bugün çok ilginç bir projeye başlayacağım. Çok ilginç. Hani bunu Minecraft aleminde ilk defa bir video çeken kişi olarak, hani ilk defa bir video çeken kişiden göreceksiniz bunu. Şu an tabii gene ekran kartını alamadığım için durumlar kötü. Şimdi öncelikle birazcık yemek almam lazım hemen. Acaba ekmek yoksa yoksa ne? Ekmek ya, tabii ekmek alacağım. Ne alacağım ki başka? Bir de karpuz alırım azıcık işte, o, o yani. Şunları chest'e gene de birazcık koyayım. Bu kasmalar arada olacak. Bunlar umarım sizi rahatsız etmez. Rahatsız etmeyeceğini umuyorum. Öncelikle şu an oyunumuz neydi? Peaceful'da. Peaceful'da kalsın. Yapacağım şey de çünkü Peaceful'da olmazsak birazcık sorun çekeriz. Creeper patlamaları falan filan. Bir de uyuyalım. Peaceful'da olsak bile gece gece iş, iş yapılmaz vallahi. Bir sabah olsun, kendimize gelelim rahat rahat. Oh. Yayla yayla artık bir şeyler yaparız. Şimdi. Öncelikle kamera mikrofonu yok. Görüntü kayması yok fark ettiyseniz. bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi hiçbir şekilde görüntüyü kaydırmadan çekiyorum. Bazı videoyu kalitesizleştiren etkenler kayboldu. Uçtu, gitti, yok oldu. Şimdi böyle de kurtulduğumuza göre bu iğrenç etkenlerden şimdi yapacağımız yere gidebiliriz. Çoğunuz anlamıştır değil mi? Evet. Aynen öyle. Bu pislik yere geri dönmemiz gerekiyor ama ah, yapabileceğimiz hiçbir şey. Neden bahsediyorum ki ya? Hadi devam edelim. Ne pislik yeri? Ne, ne yani? Ne, ne? Ha, benim yanımda torç varmış zaten. Hemen torçları koyayım birazcık. Burası kırık. Hop. Hop. Buradan bir ladder alalım. E, güzel. Hop. Buraya çok fazla çıkacağım. Ve ooo, burayı görmeyeli uzun zaman olmuştu. Evet, güzel. Biraz ışıklandırma. Fena olmaz. Güzel oldu. Şimdi hemen bir şey kontrol edeceğim. Burası ne durumda? Burası değil, pardon. Diğer taraf. Şu bölüm. Problem yaratmaz. Üçüncü kat çıkmayacağız zaten ağaçlar için. Yani çıkmayacağız, evet yani. Öyle.
Şimdi buraları böyle kırıyorum ben. Çünkü mob spawner'da bir şey göstereceğim size. Bu bölüm birazcık da bununla geçecek zaten. Öncelikle mob spawner'ı iki yüz altmışıncı kata kadar çıkarttım. Şöyle bana, bana sorarsanız aslına bakarsanız pek de gelişmiş bir şey yapmadık. Hani öyle çok bol, hoş bir şey yapmadık. Sadece bir şeyin abartılı versiyonuydu bu. Ama bu abartı bana göre yetmez. Ben daha fazla abartı istiyorum. O kadar çok abartacağım ki yani siz de göreceksiniz. Yani bunların etrafında dört tane daha monster spawner olacak gibi cobblestone. Ve oradaki cobblestone generator'dan da biraz cobblestone kasmam gerekecek. Oradaki cobblestone generator'ı sonradan değiştireceğiz. Onu prototip olarak yaptım. Seriye biri gelecek birkaç bölümlüğüne. Oktay. Arkadaşım benim. Seriye birkaç kişi alacağım. Ama bunu yorumlarda yazmayın seriye gelebilir miyim diye. Ben seçiyorum. Çünkü. Ha. Şu an kafamda tartıyorum. Harbi diyorum yani. Ah. Bir de kasması ekran kartı sorununa. Bir dakika. Şu an ekran kartım bozuk olduğu halde render yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda video yüklerken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz blokta kesiliyor. Hop, kalmıyor bir şey. Aşağı inmiyor. O yüzden şöyle yapacağız. Hop hop. bir, iki, üç, dört, beş, hmm, altı, yedi. Gerçi buraya fazla dokunmayacağız. Bakayım. Aynen, ben üçüncü katta çıkarım bu ağaç eve. Ağaç ev ne alaka ya? Ağaç ev. Ama ilginç. Sadece ilginç diyeceğim. Şu an başka bir şey diyecek gücüm yok çünkü. Eğer olmazsa şurayı da kırarız falan. Bir şeyler yaparız, biz hallederiz. Hatta bunu sekiz blok yap... Aman. <laughs> Ah. Tamam. Geri şey yaparız. Bunları kırarız sonra. Dert etmeyin. Şimdi öncelikle yukarıya bir çıkarız. Yukarıda hemen çıkalım. Hı, güzel. Şimdi şurayı tamamlayalım öncelikle. Burada ilginç bir tasarım yapmam gerekecek benim. Bu tasarımı her yere mi yapmam gerekecek? Ben bunu merak ediyorum. Yani böyle yaparsak moblar atlamıyor diye biliyorum. O zaman şurayı da şöyle yapmamız gerekiyor. Burayı da böyle yapmamız gerekiyor ki gerekiyor ki Yani gerekiyor. Neden gerektiğini ben de bilmiyorum. Ama gerekiyordur işte. Dışarıdan simetrik gözükürse problem yaratmaz benim için hiçbir şey. Yaratan birkaç şey olabilir ama. Her neyse. Şimdi sadece bu bölümünü çıkacağım şimdilik. Şu bölüm bu arada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şunu kırsam diye düşünmüştüm de onu yapmayayım öyle ya. Hatta şöyle yapayım. Sonra kırayım bunu. Buradan aşağı ineceğimi de işaretleyeyim buradan. Direkt şöyle. Heh, ben buradan aşağı ineceğim diye gözüküyordur umarım. Bunu tamamen video dışında yapacağım. iki yüz altmışıncı kata kadar çıkaracağım. Ne yapacağımı anladınız herhalde. Bir sekizlik buraya, bir de bir sekizlik de buraya. Aynı şekilde şurada, şuradan buraya doğru giden, ki buraya doğru giden yapmayabilirim yolu kapatmasın diye ama yapabilirim. Emin değilim. Büyük ihtimal yap, yap, hmm, kararsız kalmak. İşte böyle bir şey olmalı. Yani yanlış bilmiyorsam. Evet. Bunu daha sonra düşüneceğim. Nasıl durabilir? Şöyle bir kafamda tartacağım. Dakikalarca bakarak uzaktan mob spawnlara farklı farklı açılardan. Aa, şeye alıştım ya. Inventory twist'e alıştım. Kendi kendine elime cobblestone gelecek zannediyorum. İşte öyle olmuyor ki. Ne yapacaksınız? Bu seriye de mod eklemek istiyorum ama yani eklemek de istemiyorum aynı zamanda. Nasıl? Güzel değil mi? Eklemek istiyorum, istemiyorum. Mükemmel. Evet arkadaşlar, burayı tamamlayıp geri geldim. Biraz sıkıcı olur diye. Hmm. Hatta öyle bir devre yaparım ki burası pistonlarla kapan... Yok daha neler. Hani hepsini yapamam. Bir tanesini yapmak kolay olur da o redstone'ları aşağıya getir. Şu hareketi yapayım mı? Mob iner mi onu da bilmiyorum ki. Şuradan mı iner? Buradan mı iner? Nerede iner hiç fikrim yok. Sanki buradan mob düşer ha. Ne diyorsunuz? Olur mu? Deneyerek göreceğiz.
Onu sonra bakarız. Hmm. Burayı böyle yaparak blok fazlalığından kurtulalım direkt biz. En iyisi. En iyisi olur çünkü. Buranın üstünü kapatmayacağım. Hesaplayarak bunu böyle yapacağım da. Bunlar sonraki bölümlere. Şu an birazcık daha Minecraft oynayasım yok. Steam indirimleri var. Oyunlar var. Bu arada kova varmış bende. O, o yani şuraya sınırsız su kaynağı. Onu videoda mı yaptım ben? Yok. Sınırsız su kaynağı yaptım oraya. Efer'in deyişiyle Infinity Water Source. Şimdi. Güzel çevirmiş bir şey. Öyle hatalı çevirmemiş. Hem böyle translate de bunu çevirirdi. Belki çevirmezdi ama. İşte translate gibi çevrilmiş, hem de hatalı değil. Fena değil. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. O dört diyor. Ben demiyorum. Eğer o dört diyorsa biz de ona uymak zorundayız. Çünkü kendime uymayı seviyorum. Orayı dört blok yapmış. Zamanında. Şimdi ise bunu yapmam tekrar gerekiyor. O zaman yapalım. Buraya yalnız ben iki yüz altmış blok çıkarana kadar ne çekmiştim onu hatırlıyorum da. Çok zordu hani. İlginç günler ya. Şimdi kaşınıyorum ve tekrar bu bloğa kadar çıkacağım, yukarıya kadar, ve bunu aynı zamanda çıkarken de buraya çıkacağım. Yani burası da onun kadar büyüklükte. Buraya çıkacağım. Ama buraya bir de öne çıkacağım. Çıkacaksam. Yani çıkmayabilirim ama. Bu çalışıyor mu? Bunu test edeceğiz. Ben, e, bu çalışıyor mu çalışmıyor mu onu görmek için ne yaparım bilemiyorum. Hani nasıl çalıştığını göreceğim. Öyle game moda falan almam. Onu söyle, söylemeyin. Kendimi glass içine, glass içine alıp hani çalışıyor ya. Bunun aynısını şunun bir modelini ah. Bunun bir modelini giderim şeyde yaparım. Hmm. Normal. Adı nedir? Adı şimdi aklıma gelmedi. Ha. Bir creative map'te yaparım. Çok güzel duruyor şurası. Bir creative map'te yaparım ve güzel durur. Hani fena durmaz en azından. Kulaklığı şey, mikrofonu biraz kendime yaklaştırdım. Beni daha iyi duyabilmeniz için. Yani beni daha iyi duyabilmeniz için. Şimdi şuraları kapatalım. Ee, kırmızı başlıklı kıza dön yani. Sabah olmadan burası. Kapatalım. Ardından aşağı ineriz. Torçları kırarız. Ve öyle yani. Bir şeyler yaparız.
Ama kesinlikle ilginç olacak kesin bunun olayı. O pumpkin farmı da zaman kaybı değildi aynı zamanda hani. Çıkar pumpkinler, ben de toplarım. Bu zaman kaybı değildir ki. Hani tamam, hep garip garip redstone devlerine alışmışsınız bizim, bizim yaptığımız şeylerden de hani. Ne bileyim. Bunu kazarsam ne olur biliyorum. Biliyordum. Ben tahmin etmiştim. Ama şuraları şöyle kazacağım. Burası diğerlerinden daha mı küçük oldu? Bir blok. Sadece bir blok küçük oldu. Ama bir blok küçük de olsun. Olmasın mı? Hmm. Olsun. Olsun. Kesinlikle olsun. Tamam. Azıcık fikrimi değiştirmiş olabilirim. Azıcık, minnacık. Ha, bu sekiz blok hata oldu. Hmm, acaba onu nasıl düzeltebilirim? Buradan bunlar zıplıyorlar ya. Burada takılırlar bunlar ya. Bir sorun yaratmaz umarım bana. İşte böyle. Aynı şeyi bu dört tarafı da yapacağım. Ama daha sonra. Şimdilik torçları temizleyelim. Güzel. Ho ho! Birazcık yanlış bir yerden atlamış olduk. Ah. Evet, burayı da temizleyeyim dedim. Ee, şu köprü bölümü, hani yukarı aşağı düştüğümde salak gibi yukarı çıktı. Çık, çık, çıktığımız bölüm değil, çıktığımız bölüm olacak o kelime bölüm küçük şey yer. Evet. O uygun. Şimdi. Tamam, güzel gözükmediğini biliyorum öyle ama buranın tamamen bunlarla kaplı ol-, olduğu zaman yüz ellinci bölüm olabilir büyük ihtimalle bu. Bence. Videolarda hiçbirini yapmayacağım bunların. Hepsini video dışında yapacağım. Belki de bunların hepsini videoya çekip gerçekten hızlandırıp hani üç buçuk saat falan bunları çekip gerçekten hızlandırıp böyle bir otuz kat falan hızlandırıp koyabilirim yarım saatlik bölüm olarak, o derece yani yarım saat olur o bölüm büyük ihtimalle. Böyle çılgın bir şey yaparsam ne faydası olur size bilmiyorum ama. Problem orada. Çılgın şeyler yapmayı severim ama faydalı olanlar.
Evet. Şimdi. Bakayım pumpkin. Ha, bir de şu şeye bakmak istiyorum hemen. Pumpkin bölümüne. E, pumpkinlerin oraya. <laughs> Ha. Yani ben, ben tahmin etmiştim aslında. Böyle salaklıklara da gerek yok sadece. Torch koyulabileceğini de düşünebilirdim. Nasıl? Güzel değil mi? Evet. Mükemmelim biliyorum. Bunu söylemenize gerek yok. Saçmalıkta mükemmelim. Her neyse tamam. Ee, bunu da düzeltelim. Benim için pek problem yaratmaz. Evet arkadaşlar. Aa, dediğim gibi. Şu an ekranı görüyorsunuz zaten. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi mis. Görüntü kaymasıdır, budur, şudur, odur, budur, mudur, şudur. Yok. Hiçbiri yok. Ve bu da tabii güzel bir şey. Bunu kapatmayacağım sanırsam. Kapatmayacağım, evet. Su seni alayım, seni şuraya koyayım. Belki de şöyle tek suyla sınırsız su kaynağı yapmak mümkündür. Ne diyorsunuz? Ben hep tek suyla, tek bir bucket suyla sınırsız su kaynağı yapmayı istemişimdir. Bir şekilde başarılı olunabilir mi bu konuda bilmiyorum. Ama istedim işte. Herkes bir şeyler ister. Ve benim istediğim şey çok saçma. <laughs> Aslında değil. Bildiğiniz bir Skyblock hack'i olur. Bildiğiniz hack yani. Hayvan gibi hack. Evet. Böyle olur. O yüzden yapmanın da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Bakayım dört durability'si kaldı. Şuraya da kazayım. Bunlar donmaz umarım ya. Donmazlar herhalde. Donarlarsa başka bir şey düşünürüz. Ki ben düşünürüm umarım. Umarım düşünme yeteneğim vardır. Daha önce hiç test, te-, te-, test etmedim olup olmadığını. <laughs> Eğer donarlarsa mükemmel bir fikrim var. Bunu görüyor musunuz? Hemen şuraya bir tane jack-o'-lantern koyarız, sen donarsın. Yani sen do-, donamazsın yani o durumda. Mantıklı olarak. Şimdi. Ama bu da idare ediyor gibi duruyor. Şu hariç.
O zaman ne yapalım? Bunu alalım. Bunun yerine dört koyalım. O değil. Bunun yerine bunu koyalım. Güzel. Ondan sonra Jack-o'-lantern'ı alalım. Buraya koyalım. Hop. Güzel. İşte bunu hepsini yaparsam ki ben bunun çevresini... Okey, okey, okey. Tamam. Gene buldum ben. Gene uğraş, angarya gerektiren saçma ama güzel gözükecek işler buldum. Tam olarak yirmi dört tane yanlış bilmiyorsam şey ihtiyacımız var. Jack O' Lantern. Ne ihtiyacımız var? Onları da bulabiliriz umarım, umarım şey, ee, <laughs> buluruz değil mi? Umarım buluruz, umarım bulabiliriz. Bulamazsak çünkü gizli üse gitmem gerekiyor. Ve şu an gizli üse gitmeye bile üşenen bir insan video çekiyor. Gerçekten. Hop hop hop, ne gördüm ne gördüm? Jack O' Lantern. Jack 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 O' Lantern. Şimdi devam edelim. Devam edelim dememe gerek yokken bile devam edebiliyoruz ama gene de demeyi seviyorum böyle. Bir şey bulamıyoruz ya. Ee, ne söylesem ki acaba ya? Hı hı. Ben o anda diyorum ki devam edelim yani. Büyük ihtimalle yapabileceğimiz büyük şeylerden biri olacak bu videoda. Devam etmek. Videoyu çekmek değil mi? Mantıklı olur. Kesinlikle. Ha, burayı tamamen suyla da doldurabilirdik. İlginç bir görüntü çıkması için ortaya. Dolduramaz mıydık? Doldururduk. Ne işimize yarardı? Ondan tam olarak emin değilim işte. Bunları da kırdım ben ya. Çünkü kırmam bir nedeni var. Hop şunu da kıralım. İki tane gelmedi. Heh, güzel. Şimdi her taraf full ama kesinlikle birazcık ihtiyaçları olacak bir şey var. Zaman. Bomb meal kullanmaya gerek olduğunu düşünmüyorum çünkü. Zaten şu bölüme su koydum. Ne düşünüyordum ki yani? Hayır, bu bölüme su koyduysam bence burayı algılar. Hani şu bölümler. Ben şunları alabilirim. Hop. Bunlar da alınmıyor ki. İlk küçükken kırdığımız zaman direkt olarak hiçbir şey olarak geliyorlar elimize. Hepsini de kırıp kırıp tekrar ekmem gerekiyor şu anda.
Hop. İki tane mi geleceksin? Yok. İki tane mi? Üç tane. O da kabulüm yani. Benim için sorun çıkartmaz. <laughs> Değil mi? Kesinlikle öyle. Durability bir hop kırıldı. Kırılmadı. Hadi neyi kazalım o zaman, önemli bir şey. Hop bunu kazalım. Aa gitti. He. Ne bekliyordum ki? Sen nereye doğru dönüksün bu arada kardeşim? Onu bir söylesen. Çünkü hepinizin buraya doğru dönük olmasını istiyorum. Neden bilmiyorum ama istiyorum işte. Şimdi diğer tarafa doğru dönürse, dönerseniz böyle zemininde yüzü yüz yapılmış oyulup bal kabaklarıyla dolu bir tarla ki pek de iç açıcı bir şey değil ha. Ne dersiniz? Bence de öyle. Kesinlikle değil. Selam. Oo tamam tamam. Yanlış koydum zannettim de kendisi çıkan bir şey bu. Wow. Bu hoş bir şey işte. En azından bize tarlamızın bir şeye benzediğinin göstergesi olsa gerek bu. Olmasını diliyorum. Çünkü tarladaki bütün çıkan seedleri de salak gibi kırmam gerekti. Birazcık A F K dururum. Ee, yani bilgisayardan kalkarım, beklerim bir süre. Sonra kendine gelir zaten buralar ya. Bir şeyler, bir şeycikler olmaz. Bir şeycikler ne demektir? Ne demek ya? Bir şeyler olmaz. Umarım. Buralarda kendi kendine bozulmaz bu arada büyük ihtimalle. Zaten seedleri ektikten sonra hani her şey ve çok güzel duruyor. Zaten seedleri ektikten sonra her şeyi yapabiliriz. Hani şu bölümleri bir kere zaten şey yapalım da bari güzel dursunlar. Hop hop hop. Ah güzel. Birazcık zıplayalım. Yeah, zıplayın. Yeah yeah. üç deyince bir, iki, üç. Zıplamaya başlayalım. Yeah. Umarım kimse ayağa kalkıp zıplamamıştır. Yani benim kastım bu değil. Neyse boşver. Ben kendi kendim garip garip konuşuyorum işte. Problem değil bunlar. Yani sonuçta. Her neyse. Okey. Güzel oldular. Şimdi bunların hepsini çıkıp buraya bir pumpkin dizilmesini bekleyelim. Şuradakiler de büyüyor bakın. Hem şu suda en azından bir şeye benzedi hani. En azından buraya kadar geliyor hani en azından bir şeye, bir, bir şeye benzedi. Evet. Hop, mikrofonu yaklaştıralım. Evet arkadaşlar, o zaman bu bölümde bu kadar. Video subscribe demeyi, video değil kanalımı subscribe demeyi, video like demeyi unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar bize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.